Hristiyanlığın hikayesi çoğu zaman Kudüs'te anlatılır ama aslında bu inanç en güçlü köklerini Anadolu'da saldı. İlk cemaatler Antakya'dan Tarsus'a, Kapadokya'dan Efes'e kadar uzanan hat üzerinde örgütlendi. Bu şehirler sadece ibadet edilen yerler değildi. Hristiyanlığın şekillendiği düşünce merkezleriydi. İncil'de adı geçen 7 kilise Efes, İzmir, Bergama, Tiatira, Sardes, Philadelphia ve Laodikya tamamı Anadolu'dadır. Bu nedenle bölge erken Hristiyanlık için adeta bir doktrin haritasına dönüştü. Hristiyan adının ilk kullanıldığı yerde yine Anadolu'dan bir şehir, Antakya. Tarsuslu Pavlus, misyonerlik yolculuklarının merkezini Anadolu'ya kurarak inancın yayılma rotasını tamamen değiştirdi. Kapadokya ise 3. ve 4. yüzyıllarda keşişliğin, teoloji okullarının ve kaya oyma kiliselerin kalbi haline geldi. Mezopotamya Anadolu hattında gelişen Süryanice ibadet geleneği en eski Hristiyan kültürlerinden biri olarak burada serpildi. 431 Efes Konsili, Meryem Ana'nın Theotokos yani Tanrı doğuran ünvanını resmen onayladı. Roma baskısının arttığı dönemlerde Tarsus, balık sembolünün yani İktis'in en çok kullanıldığı merkezlerden biri oldu. Ve en kritik nokta 325 İznik Konsili. Burada teslis inancı tanımlandı, İsa'nın tanrısallığı resmen kabul edildi ve kilise birliği ilk kez kurumsallaştı. Bugün birçok tarihçi bu yüzden İznik'i Hristiyan teolojisinin sıfır noktası olarak görür. Anadolu, yalnızca bir coğrafya değil, Hristiyanlığın kimliğini şekillendiren sessiz bir kalp atışıydı.